Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Hatay kömbesi yapıyorum. Bunun için öncelik ile malzemeler listemiz. 125 gram yumuşak margarin kullanıyorum. Sizler tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı un koydum ama 200 milimlik su bardağı ile tabii ki daha un ilavesi edeceğiz. Bir paket kabartma tozumuz, bir paket vanilyamız var ve bu kömbe için olan satılan özel bir baharat karışımı var. İçinde neler olduğunu ben açıklamalar kısmına eklerim. Sizler de aktarlardan alabilirsiniz. Ve çay bardağı ölçüleriyle şekerimiz var, ayçiçek yağı, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı su var. Ve üzerine bulamak için de susam var. Kavrulmamış bir susam. Ve derin kap içerisine yumuşak margarinin yanına şeker, ayçiçek yağı, süt, su koyuyorum hepsini. Bir su bardağı unu koydum. Bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu da ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı veya bir dolu çay kaşığı da koyabilirsiniz. Çünkü malzemelerimiz az. Kömbe baharatı ve ikinci su bardağı unu da koydum. Yoğurma işlemi yapıyorum. Hamurun cıvıklığına, katılığına göre de ona göre hani cıvıksa un ilavesi gördüğünüz gibi yapıyorum. Bir su bardağı daha. Ve yine elime cıvık geldi. Şöyle yarım su bardağı daha un ilavesi ettim. Toplamda un miktarını ve geri kalanı da koydum gördüğünüz gibi. Toplamda un miktarını ve açıklamalar kısmına tüm malzeme listesini ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi sizlere daha yakından gösteriyorum yumuşaklığını. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Şöyle bir kase robotta çekilmiş ceviz kullanıyorum. Sizler fındık fıstık da kullanabilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığı da robotta çekilmiş Antep fıstığı karıştırıyorum ve hemen artık hazırlamaya başlıyorum. Şöyle bu kömbe kalıpları var. İnternetten de alabilirsiniz. Oğlum bana almıştı. İnternetten sipariş vermişti. Daha doğrusu askerdeyken askerliğinde Hatay'da yapmıştı. Ama internetten geldi. Bu şekilde sağ olsun bana hediye etmişti oğlum. Ben de oğlumun hediyesi ile bu kömbe kurabiyesini hazırlıyorum.
Şöyle ceviz büyüklüğünden biraz büyük hamur elde ettik. Ortasını açar gibi yaptık. İç harcını koyduk. Susama buladık ve kalıba bastırdık. Zaten şöyle vurunca, tahtaya vurunca çok da rahat çıkıyor. Çünkü susamlı yaptığımız için susam yapmazsanız kesinlikle yapışacaktır. Asla çıkmayacaktır tahta kalıptan. Bu şekilde bakın. Çok da güzel bir şekli var. Tekrar üçüncü kez sizlere daha yakından, belki yan taraftan tam anlaşılmayabilir. Şöyle üst kısımdan daha rahat anlayın, görün diyerekten tekrar yapıyorum. İç harcını koydum, susama buladım. Sonrasında da kömbe tahta kalıba koydum. Kömbe kalıbına. Şöyle düzleştiriyorum. Kenarı köşesi de güzel olsun. Uç kısmını, baş kısmını şöyle vurduktan sonra avucunuza zaten çıkıyor. Tekrar söylüyorum, susama batırmanız lazım, yoksa kalıptan çıkmaz. Yağlı kağıt serili fırın tepsisine koydum. Fırınımda bu arada ısınıyor. Bu da tabii ki fırına göndermiştim. Bu da fırından çıktıktan sonraki hali. Çok da çabuk olabiliyor. Hemen böyle yanmaya meyilli. Susam vesaire de zaten yanabilir. Böyle kızgın sıcaklığı geçtikten sonra, hatta tamamıyla soğuduktan sonra servis tabağına alıyorum. Sizlere şöyle daha yakından gösteriyorum. Şekliyle mükemmel, iç harcı ile daha da mükemmel. Hatay'a ait, tabii ki başka bölgelerimizde de yapılıyor. Ve değişik malzemeler, hani bazı malzemeler farklı, bazı malzemeler aynı. Bu şekilde birkaç yöreye ait Hatay kömbesi herkes farklı şekilde yapabiliyor. Ben bu şekilde yaptım. Orijinaline benzetmeye çalıştım. Artık Hataylı değilim ama artık olduğu kadarıyla yapmaya çalıştım. Biz lezzetini gerçekten çok beğendik. Hiç bu şekilde yapmadıysanız bir de benim tarifimle deneyin derim. Bu arada videomun sonuna geldim. Bana destek için videomu paylaşabilirsiniz. Değerli görüş ve düşüncelerinizi, sormak istedikleriniz de olabilir. Yorumlara yazabilirsiniz. Sizlerden ricam lütfen videoma like atalım. Like atmadan çıkmayalım. Daha da önemlisi abone olalım. Çünkü kanallarımızın desteğe ihtiyacı var. Beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.